Bazı köpekler insanlara çok değer verip onlara yol arkadaşı olur. Bunun tam aksine her insana saldıran köpek ırkları da vardır. Bu içeriğimizde dünyanın en saldırgan ve vahşi köpeklerini araştırdık. İşte dünyanın en tehlikeli on köpeği. bir. Pitbull. on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan Pitbull ırkı dünyanın en tehlikeli hayvan cinslerinde birinci sırada yer almaktadır. Pitbulllar hırçınlaştırılarak yetiştirilirse etrafındaki insanlara büyük zararlar verebilir. iki. Kangal. Türkiye'de ortaya çıkan bekçi köpeği Kangal ismini Sivas'ın Kangal ilçesinden almaktadır. Kangallar büyük cüsseleriyle ve saldırganlıklarıyla bilinir. üç. Alman kurdu. Almanya'da ortaya çıkmış olan kurt türünün rengi turuncu ve siyah karışımıdır. Akıllı bir köpek olmasıyla bilinen Alman kurtları otuz beş kırk beş kilogram ağırlığındadır. Çoğunlukla profesyonel olarak yetiştirilip polis teşkilatının K dokuz birimlerinde kullanılmaktadır. dört. Dogo Argentino. Asil duruşu ve korkusuz oluşu ile bilinen Dogo Argentino ırkı sahibini tehlikelerden korumak için rahatsız olduğu yabancı kişilere karşı acımasız davranır. beş. Doberman. Tanımadığı kişilere karşı oldukça hırçın olan Doberman cinsi dünyanın en iyi bekçi köpeği olarak bilinir. Zekasıyla bilinen bu ırk sadece koruduğu bölgeye girmeye çalışan insanlara saldırır. altı. Alaska kurdu. Sibirya kurdunun biraz daha farklı bir türü olan Alaska kurdu, Sibirya kurduna göre çok daha tembeldir. Bu cins her gün dışarı çıkmak ve gezmek ister. İstedikleri yapılmazsa hırçın ve saldırgan olur. yedi. Sibirya kurdu. Kuzey ülkelerinde yüzyıllardır ünlü olan kızak çekme, geyik çobanlığı ve bekçilik gibi görevlerde bulunan Sibirya kurdu insanlara çok fazla saldırmaz. Daha çok kendinden küçük fare, kuş gibi hayvanlara saldırır. sekiz. Boxer. Boxer cinsi bin dokuz yüz seksen iki bin on yılları arasında elliden fazla saldırı vakasıyla dünyanın en tehlikeli köpekleri arasında yer almaktadır. Sahibine oldukça sadık olmasının yanı sıra güçlü ve kaslı bir vücut yapısına sahiptir. dokuz. Cane Corso. Kemik yapıları sayesinde çok büyük cüsselere ulaşabilen Cane Corso köpek ırkı kaslı ve yapılı bir vücuda sahiptir. Sahibine çok fazla sadık olan bu köpek ırkı sinirlendiğinde engel tanımaz hale gelir. on. Danua. Almanya'da dört yüz yıl önce ortaya çıkmış dünyanın en büyük köpeklerinden birisidir. Domuz avında kullanılmak üzere yetiştirilen Danua köpek cinsi cüssesiyle herkese korku salmaktadır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala ücretsizken kanalımıza abone olmayı unutmayın.